Evet arkadaşlar. Keşan'a gelmek üzereyiz. yirmi dokuz litre.
<laughs>
Duyuyor musunuz dit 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 sesi? Evet arkadaşlar, bu ses ne sesi?
Benim.
Gazın bittiğinin sesi. L P G bitti.
<laughs>
Vatandaş döndü benzine, benzinle gidiyor şu anda. Doldur beni diyor. yirmi dokuz litre gaz almıştık arkadaşlar. iki yüz yetmiş dört kilometre yapabildim. Hayatım sen kaç kilometre yapmıştın? üç yüz on.
Ben daha fazla üç
Evet. İşte arkadaşlar ayak farkı diyorlar ya hani. Kullanma farkı, ötmesen alırsın benzine. Ee, kullanma farkı. Tamam bizde klima var. Çalışıyordu. Ama ne yaptım? Kaz Dağları'na tırmanırken klimayı kapatmıştım. Ee, Koru'dan çıkarken kapatamadım. Öyle devam ettik. Ben biraz daha agresif kullandım. Yani çok aslında süratli değil ama işte eşim kadar nazik kullanamıyorum ve ben de maalesef iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilometre yapıyorum. Ama yirmi dokuz litre aldık. Demek ki içinde gaz varmış. Ben önceki doldurduğumda otuz iki otuz üç litre almıştı. Yani, e, üç yüz kilometre razıyım. Her türlü razıyım yani. üç yüz kilometre yaptıktan sonra otuz iki otuz beş litre gaz ile üç yüz kilometre yaptım, muhteşem. Arkadaşlar bu araç için iki bin motor bir araç, otomatik, normal. Ama ben de iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen yapıyorum. İşte otuz iki otuz üç litre gaz ile. Normal görüyorum bunu. Hani diyorlar ya, arslanın varsa beslemesini bileceksin arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Keşan'a gideceğiz. Keşan'dan bir alışveriş yapacağız. İpsala sınırından Yunanistan'a gireceğiz. İzlemeye devam.
Yaşasın. Ciao ciao.
Şimdi arkadaşlar Keşan'da bir mola verdik. Ee, bir şey atıştırdık. Bir alışveriş yaptık. Arabanın içi tıklım tıklım dolu.
Evet. Adım atacak yer yok.
Ee, tabii neden böyle yapıyoruz arkadaşlar? Orada e, alacaklarımız bize çok pahalı geliyor. E, o yüzden biz buradan hazırlıklı gidiyoruz. Her şeyimizi alıp gidiyoruz. Hatta eşim suyunu bile buradan götürüyor.
Evet.
Buradan su aldırdı bize. Sanki orada su yokmuş gibi.
Tasarruflu işim benim.
Evet.
Tasarruflu eşim benim. <laughs> Şimdi arkadaşlar, e, gazım bitmişti. Gazı doldurdum.
Evet.
Gaz benzin doldurdum arkadaşlar komple. Benzin de yarımdı depoda. Full. Biz gazın hesabını yapacağız. Yani benzin hesabını yapmayacağız. İzmir'le buranın arasında e, litrede bu benzin, şu gaz.
Ne almışız? otuz, tam otuz beş litre gaz almış arkadaşlar araç. üç yüz doksan T L.
Of.
otuz beş litre üç yüz doksan T L aldık. on bir yirmi birden İzmir'de on yetmiş beşten almıştık gazı. İzmir'de derken de en son nerede aldık biz gazı?
Ee, evet.
Çanakkale yaklaşırken aldık. Oralarda biraz aldık. Evet.
Edremit tarafları.
Edremit tarafında. Orada almıştık. Olay bu. Ee, aşağı yukarı bir yirmi kilometre kaldı İpsala sınırına.
Ay yaşasın.
Ee, sınırı geçene kadar çekeceğiz.
Evet, çok mutluyum.
Şimdi yemekten sonra da kahvelerimizi aldık.
Kahve.
Ee, havayı da görüyorsunuz. Balkanlara geldiğimiz belli olacak gibi gözüküyor.
Belli oluyor.
Her an yağmur başlayabilir.
Daha hala e, şimdi Yunan'da birazdan denizin oraya, deniz kıyısından gitsek de e, Çanakkale'den sonra hava değişiyor arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir yağmur havası var. İnşallah yağar da biraz rahatlarız, serinleriz.
Ay çok iyi olmaz mı?
Çok iyi olur.
Çok sevinirim.
Evet, e, sınırda görüşeceğiz.
Devam.
Evet arkadaşlar, İpsala sınır kapısına geldik. Şimdi sınırdan geçmek için e, biz çifte vatandaş olduğumuz için bizim pasaportlarımız gerekiyor. Bir de Türk kimliklerimiz gerekiyor. Aracın ruhsatı ve yeşil sigorta gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi giriyoruz sınıra. Bakalım duruma. Şimdi bizim araç daha önce girdiği için kaydı var burada ilk ilk geçişten. Orası tır, şurası binek taksiler. İlk geçişten sadece plaka okutup geçeceğiz.
Ay çok heyecanlıyım. Kavuşuyorum.
Evet.
Devam edeyim mi?
Evet, devam edebiliriz bakalım şimdi.
Okey.
Burada doğmasan bile Bulgaristan'ı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Çok.
Ama bu Yunanistan'a giriyor şimdi önce, değil mi?
Evet. Hı hı.
Geçiyoruz mu? Kolay gelsin. Evet. Bu e, gümrük de e, yeni yapıldı arkadaşlar.
Ay ay.
Tabii eskiden vardı ama yeniden modernleşti, modernleşti.
Evet.
Yeniden düzeltildi. Güzel bir e, hal aldı. Evet, biraz kalabalık var. Şuradan şimdi alavala alavala. Neresi?
Neresi?
Orta.
O zaman bence sırayı beklemeyelim.
Tamam.
Ben durdurayım.
Tamam.
Sınırdan geçerken açarız son bir araba kala falan.
Tamam. Tamam.
Ciao ciao.
Evet arkadaşlar. Türk pasaport kontrolünden geçtik.
Evet.
Şimdi çıkışa doğru, Türkiye gümrüğünün çıkışına doğru geliyoruz.
Go. Özleyeceğim seni Türkiye'm.
Buradan iki sınırı e, Meriç Nehri kesiyor.
Ay çok güzel orası.
Onun üzerinden geçerken de çekelim.
Tamam. Türk bayrağını çekeyim mi?
Tabii bayrağımız, şanlı bayrağımız.
Şimdi olmadı baba.
Biraz daha yoğunluk var sınırlarda.
Evet.
E, gurbetçiler tamamen bitmemiş. Muhtemelen Ağustos sonunda bitecek. Çünkü onların tatilleri Ağustos.
Gibi.
Ağustos'ta evet.
Olmadı baba, burada da bekletmeyelim arkadaşlar.
Tamam, bekletmeyelim sınırları. Evet arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam.
Kaldığımız yerden devam. Kızımın dediği gibi. Ee, Türk tarafından çıktık. Ve ortak köprü arkadaşlar. Meriç Tahliye Köprüsü.
Belçika.
Şimdi kışın buralara kadar su olduğunu gördük biz. Bakın köprüyü izleyin. Köprünün ortasına kadar bizim, oradan sonrası Yunanistan. Hudut namustur. Güvenlik. Arkadaşlar pirinç tarlalarını görüyor musunuz? Yemiş.
Şöyle. Ay çok güzel.
Burası nehir yatağı. Nehir yatağına ekiliyor. Kışın buralara su doluyor arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir görüntü.
Evet.
I like it so much. Şu an hala Türk tarafındayız. Bakın bayrak biraz biraz gözükmeye başladı.
Evet, bayraklar burada. Evet.
Çok hoş.
Mis gibi de akıyor. Temin de bir sinek istilasına uğradık. Ama şimdi rüzgar açtı.
Evet, çok fazla var.
Evet, nehir burada.
Şöyle.
Alayım. Ve Yunan.
Yunan. Artık Yunan'dayız.
Evet.
Artık Yunanistan'dayız arkadaşlar.
Şimdi Yunanistan'a girdik. Yunanistan toprakları arkadaşlar.
Burada patates tarlası.
Patates tarlası mı? Pamuk mu?
Patates.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Yunan.
Ve yolları görüyorsunuz.
Artık Yunan'dayız.
Avrupa, Avrupa.
Aa, Türkiye gibisi yok. Avrupa'nın yollarına bak, çok kötü.
<laughs> Video biraz fazla titremiş olabilir. Kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar bakalım, görelim buradaki kalabalık ne vaziyette. otuz beş, yirmi. Evet arkadaşlar. Yunan'ı da geçtik.
Biraz yüksek.
Aşağı yukarı sınırda bir saat kaybettik mi?
Ee, gibi gibi.
O kadar olmuş.
O kadar olmamıştır herhalde.
kırk beş dakika.
kırk beş dakika dedi. Ee, buna şükür sıkıntı yok.
Buna şükür.
Yolu göstereyim, babamı göstereyim.
Ee, geçtik. Şimdi arkadaşlar e, aşağı yukarı burada bir saatlik sürüşümüz var. Yunanistan'ın otobanda. Direkt otobandan gideceğiz. Hiç başka yere sapmayacağız. Ee, girmeyeceğiz. Otobanda yapıştıracağız. Biraz e, buradan görüntüler paylaşacağım sizinle. Ondan sonra bizim Bulgaristan sınırından görüntüler gelir. Öyle devam ederiz.
Evet.
Hadi bakalım yürüyelim. Şurası Yunanistan.
Yunanistan.
Tabelası da yüz otuz. Yapıştır yapıştırabildiğin kadar cebinde gazlık olacak kadar paran varsa.
<laughs> Buradan da.
Evet arkadaşlar, bir de gaz demişken burada böyle bir şey var. Ee, bizim bölgeye kadar, yani daha İskeçe'ye kadar, hatta şeye kadar da görmedik biz. Ee, şeye gitmiştik. Selanik'e.
Evet.
Otoban üzerinde dinlenme alanları var ama benzinlik yok arkadaşlar.
Evet.
Yani otoban yakıt almak için otobandan çıkıyorsunuz. E, otobandan çıkıp yerleşim alanına giriyorsunuz. Yerleşim alanında benzinlikler var. O yüzden hani Yunan'a girerken de e, şey yapın, deponuzu full fullleyin. Buradan e, yakıt almayacaksanız.
Öbür türlü kalırsınız.
Öbür türlü kalırsınız veya siz otobandan dışarı çıkmak zorundasınız. Şimdi otobanda da e, ücret, iki tane ücret ödeyeceğiz.
Evet.
Otoban kullanıyoruz diye e, burada da bir ücretlendirme var tabi.
Ee, onu ödeyeceğiz. Zannediyorum birinde bir nokta kırk bir euro kırk sentti. Öyle hatırlıyorum. Bakacağız. İzlemeye devam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada babam bir para ödeyecek.
Burada ücret yazıyor Miray.
Evet ama çok şey gözüküyor. bir nokta yirmi.
Euro.
Yolları güzel ama hemen
Leylekleri mi?
Alelek.
ee, gişeyi koymuş arkadaşlar. Şimdi ilk bir nokta ilk bir nokta yirmi bir euro yirmi sentimizi ödedik arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu gişe burada yoktu. Bunu yeni yapmışlar. O zaman e, önümüzde bir iki tane daha gişe, diğerini kaldırmadılarsa var. Ee, bakalım Yunanistan'a otobanını kullanıyoruz diye ne kadar euro ödeyeceğiz.
Ödeyeceğiz.
İzleyelim, görelim. Arkadaşlar e, bu bölge bu bölge e, Türk bölgesi, Dede Ağaç bölgesi burası.
Evet.
Bunun sol tarafı işte Enez'den sonra, yani bizim e, İpsala'nın alt taraflarından sonra, denizden sonra bu tarafında deniz, Yunanistan denizi burası. Alt tarafa göreceksiniz işte Kavala'dır. E, güzel yerler var burada. E, İzmir Çeşme, Çeşme'den gemiye binmiş olsak buraya kadar gemisi, feribotu var. Gelinebiliyor ama tabii biz bunu hiç denemedik. Öyle bir macera yakın mı uzak mı da bilmiyoruz. Ama hani kuş bakışı buradan direkt Çeşme'ye inebiliriz deniz üzerinden.
Çok iyi olur.
Biz böyle sahili komple dolaşa dolaşa buraya geldik.
<laughs>
Şimdi aşağı yukarı buradan bir seksen kilometre sonra e, Bulgaristan'a geçeceğiz.
Bulgaristan sınırı.
E, izlemeye devam.
Şimdi arkadaşlar e, ikinci ne denir? Hmm.
İkinci ödeme.
Evet, ödeme yerindeyiz. Şöyle. Bu bir nokta yetmiş euro.
Birinci ne kadar ödemiştik?
E, bir nokta yirmi.
Evet, bu bir yetmiş mi?
Evet.
Evet, bu biraz daha fazla. Evet arkadaşlar, ikinci gişeleri geçtik. Otoban üzerinde ikinci gişeler.
Muhtemelen üçüncü olmayacak diye tahmin ediyorum burada.
Umarım.
Çünkü Gümülcine Komotini burası.
Ha.
Evet, buradan çıkacağız biz artık e, otobandan.
Ay gel.
O kavşağı size göstereceğim.
Evet.
Yani ne ödedik? bir yetmiş.
Ee, bir yirmi daha.
bir yirmi daha iki doksan mı?
iki doksan, evet.
iki doksan euro ödedik arkadaşlar.
üç de ona sen.
üç euro, üç euro da Türk parasına çarpın.
Evet. Dolar kuruna <laughs> bağlı olarak.
Onu biz yazacağız sonra <laughs> yola.
Siz bakarsınız.
Ee, evet. Bu dediğim gibi e, Gümülcine Ovası. Güzel bir e, ova. Karşı taraf arkadaşlar, karşıdaki görün, bilmiyorum görebiliyor musunuz?
O kadar belli olmuyor. Ben biraz yakınlaştırayım.
Evet. Karşı dağ, Rodop Dağları'nın sırtı Yunanistan tarafta, diğer tarafı yani buradan başlıyor Rodop Dağları. Ee, başlangıç noktaları buraları. Karşı öbür tarafı Bulgaristan, bu tarafı Yunanistan arkadaşlar. Bu arkamızda da e, deniz, bu sol tarafımız deniz artık. E, yani Ege Denizi'nin, bizim denizin bu tarafı burası. E, eskiden anlattım herhalde değil mi deniz mevzusunu?
Anlattın.
Evet. Denize buraya geliyor bizim taraftaki insanlar. Biz devam edelim bakalım, çıkışta görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şu tabelayı görürsünüz. Bundan önce de var Komotini. Bakın Bulgaria diye yazıyor.
Bulgarya. Şurada
Burada da yazıyor. Geride de birkaç tabela var. Burada da Bulgarya diye yazıyor. Burayı kaçırma arkadaşlar. Burayı kaçırırsanız ee, ne demiştik?
bittik.
İskeçe, Santi, bak aklıma geldi.
Evet.
İskeçe bölgesine kadar gidiyorsunuz. Bak şuradan Bulgarya diye yazıyor. Şu sapaktan çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Bu yolu ben bile biliyorum. Burada benzinlik var galiba bir yerde.
Benzin eskiden vardı. Tabii çıkınca, ama şimdi biz yine o yoldan gitmeyeceğiz.
Ha.
Navigasyon da hala göstermiyor arkadaşlar bu yolu. Sapak sapak gösteriyor.
Algılamadım.
Burada bir de çok tehlikeli bir bölge yer var. Yani şurada arkadaşlar.
Nereye?
Burada yol olduğunu tabelalara dikkat etmiyor insanlar. Buradan zap diye geçiyor. Zavadanak geçiyor. Bakın. Bu önümüzdeki Bulgar plakalı bir araç. Bunlar denizciler arkadaşlar. Ve kırmızı yandı bize.
Ben olabilirim.
Buradan Buradan çok dikkatli olmak lazım. Burada ışığı fark etmiyor millet. Dalıyor böyle mesela.
Işıklar şu şekilde.
Evet, ışıklar burada. Buraya dikkat edeceksiniz. Buradan geçersiniz. Şimdi artık deniz arkamızda kaldı. Balkanlara doğru çıkacağız. Ee, kaç tane tünel vardı?
Ee, üç K.
beş tane tünel vardı.
beş beş yedi oluyordu çünkü toplam İzmir'den buraya gelene kadar.
Ama işte otobandan da geldik. O daha fazla tünelde geçtik.
Evet.
Buradan şimdi beş tane küçük küçük tünellerden geçeceğiz. Sınırdan geçeceğiz. O şekilde sınırdan buraya kadar, Türkiye sınırından buraya kadar seksen yedi kilometre yol yaptık. Buradan da bir on on beş kilometre var. on beşten fazla mı? Bakacağız sınıra kadar kaç kilometre var. Çok değil yani yirmi yoktur yani belki. Buradan da ondan sonra geçeceğiz Bulgaristan'a.
Çok az kaldı. Böyle.
Şimdi buradaki sınırda da e, bizim denizcilerin kalabalığı vardır arkadaşlar. Ama burası çabuk geçiyor. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bakalım görelim. Karşı dağlar Rodoplar. Rodopların başlangıcı arkadaşlar. Ee, Karlık diye denilen bir yerde varmış. Böyle duymuştuk zaten, Karlık bölgesi, kar olan bir bölge. Yüksek bir bölge. Burası Gümürcine arkadaşlar. Sol tarafımız, sağ tarafımız Gümürcine. Burası kıyısından geçiyoruz ama o şekilde. Evet, e, Bulgaristan yirmi üç
Bulgaristan tepesi.
Hız sınırını aştınız.
kilometreymiş.
üç kilometre sonra.
Bu şekilde. Şimdi bir on on beş dakika sonra, yirmi dakika sonra iklim tamamen değişecek.
Rota yeniden düzenleniyor.
Bakalım yaz mı kış mı olacağız?
Meşe ağaçları, uzun çamlar göreceğiz.
yüz elli metre sonra sola dön. Sola dön.
O şekilde. Devam edelim. Bak,
Ще обсъдят с тайванските лидери. Това стана ясно от анонса за необявената предварително визита на Американския институт в Тайван, смятан за неформално посолство на
Bulgaristan sınırı arkadaşlar. Republic of Bulgaria.
Aa, ben bunu fotoğrafı çekeyim.
Вашингтон. Съединените щати официално смятат Тайван за китайска територия, но скорошното посещение на председателя на долната камара на Американския конгрес Нанси Пелоси предизвика силното недоволство на Пекин.
İki taraf çalışıyor. E, fazla beklemiyoruz. Ee, karavan turizmi burada eskiden beri vardı.
След визитата Китай започна мащабни военни учения, които обсег навлезе и в териториалните води на острова.
Şu yüz dokuz kilometre Türkiye sınırından buraya kadar nereden baksak, abartmasak bile on tane karavan gördük arkadaşlar.
Талибаните разпръснаха женски протест в Кабул близо година след като ислямистката
Abi daha bile fazla bir çok
Fazla mı da?
групировка взе властта в Афганистан.
gördüm.
Yani karavan adamlar geziyor, imkanları var.
Около четиридесет жени излязоха на мирен протест в афганистанската столица Кабул с искане за повече права.
Bizim de karavanımız var ama işten güçten zaman yok.
Демонстрацията бързо беше разпръсната от талибаните с изстрели във въздуха.
Ama burada vatandaş geziyor arkadaşlar.
Иззети Са мобилните телефони на жените. Някои от тях се опитаха да се укрият в съседните магазини, но бяха преследвани и бити.
Şuradan da geçelim. Evimize ne kaldı? otuz iki kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar eve.
Демонстрантите носеха плакати с надписи петнайсети август е черен ден.
Ama şimdi ee, bir değişiklik yapabiliriz.
Това е датата, на която талибаните си върнаха властта преди година. От тогава правата на жените в Афганистан са рязко ограничени.
Bir akrabamızın düğünü var.
Забранено е да работят в публичната сфера, имат право на основно образование само и не могат да пътуват на повече от седемдесет километра от местожителството си без мъж придружител.
Eve varmadan düğüne mi geçeriz? Nasıl yaparız? Ona bakacağız şimdi. Hele şuradan bir çıkalım bakalım Allah'ın izniyle.
През май талибаните наредиха жените отново да скрият лицата си. Ако откажат, съпругът им
Hoş geldiniz Bulgaristan'a.
<laughs>
Ne dediler aşkım? Gümrükçü ne dedi size?
Misafirler hoş geldin.
Evet.
Hız sınırını aştınız.
İşte Bulgaristan toprakları arkadaşlar. Demiştim ya iklim değişecek diye.
Soğukluk.
Çam, beyaz kavak ağaçları, meşeler birbirine karışmış. Hava serin.
Çok güzel.
Bakın arkamızda şurada yirmi beş otuz otuz beş kilometre yoktur deniz. Ama bu tarafa nem yok.
Yok, sıfır.
Sıfır. Şimdi arkadaşlar Bulgaristan'dayız.
Çok mutluyuz.
Ee, mutluyuz. Burada araç kullanmaya dikkat edeceğiz. Bakın bir karavan daha arkadaşlar. Karavan gördüm, gördükçe imreniyorum.
<laughs>
Yok mu? Var ama zaman yok. Zaman arkadaşlar. Zaman. Zaman yok. Ama zaman yaratmamız gerekiyor ki gezelim. Adamlar geziyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Doğaları, doğası da güzel. Gezmek için yerleri çok müsait.
Hız sınırını aştınız.
Şöyle insan gözlükleri çıkarıp da baka baka doya doya yeşile bakmak istiyor. Ağustos ayında bile ortalık yemyeşil.
Çok güzel.
Çok güzel. Şimdi ee, ona diyorum. Burada arkadaşlar sürate çok dikkat etmeniz lazım. Tabelada ne yazıyorsa öyle kullanmamız gerekiyor. Halbuki dünyanın her yerinde öyle olması lazım ama biz maalesef Türkiye'de biraz abartıyoruz. Basıyoruz yerine göre. Burada affı yok arkadaşlar. Bir de artık burada e, yol kontrolcüler var. Yani vinetka dediğimiz e, vinetka kontrolcüler var yolda. Vinetka yaptırmıyorsanız burada iyi bir ceza yersiniz.
Evet.
Mutlaka yaptırmalısınız. Biz yemiştik. Nasıl yemiştik? Son günde artık biz unutmuşuz. Geri dönerken var diye biliyorduk. Ama halbuki günü geçmiş, bir gün geçirmişiz. Öyle bir ceza yemiştik.
Evet. Böyle Bulgaristan girdik. Gidiyoruz bakalım. İzlemeye devam. Şimdi arkadaşlar geldik. Ee, video çok uzun oldu. Videoyu üç parçaya böleceğiz.
Evet.
Muhtemelen ya iki ya üç parçaya böleceğiz videoyu. Ee, parça parça izleyeceksiniz videoyu çünkü e, bayağı uzun olmuş. Sıkmak istemiyoruz. Şimdi arkadaşlar e, köyümüze giriş yolu burası.
Evet, göstereyim hemen.
Buraları benim çocukluğumun geçtiği yerler. Şu ormanın içinden okuldan gelirken yayan eve gidiyordum.
<laughs>
Şimdi döneceğiz mahallemize. İşte bu yukarı mahallemiz Kayabaşı dediğimiz mahalle. Skalina. Oradan dönüyoruz bizim mahalleye. Video epey uzun olmuş.
Bayağı
Bayağı bir uzun olmuş. Ee, videoyu böleceğiz demiştik. Kısaltayıp tek video yapsam diye düşündüm ama bu sefer de bayağı bir yerleri gezmişiz. Bayağı bir dolaş macera olmuş.
maceralar olmuş.
Onları paylaşmıştık. Bir de yakıtı paylaşacaktık sizinle, onu da şimdi anlatayım size. Bakalım. Evimizin yolu. Evimizin çatısı gözüktü.
İstikamet. Evet.
Şöyle bir sağ tarafa görüntü al Miray. Bu manzaramız arkadaşlar. Şöyle sola doğru gel Miray.
Seni de alabilmek için biraz genişletiyorum ama seni alamayacağım. <laughs>
Evet. Ve evimiz arkadaşlar. Sol taraftaki ev bizim evimiz.
Evet.
Bulgaristan'daki evimiz arkadaşlar burası.
Kocaman.
Kocaman geldik. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı Ee, yedi yüz kilometre yakın bir yol yaptık. Yani altı yüz elli altı yüz yetmiş civarı bir kilometre yaptık. Burası evimiz arkadaşlar.
Evet.
Bununla ilgili ayrı videolar çekeceğim ama şimdi yol videosu bu oldu. Ee, arkadaşlar yolda harcadıklarımız, yani arabanın sigortası, arabanın sigortası, otoban, işte yakıt, köprü, Yunan otoban ücreti toplam iki bin dört yüz yirmi beş T L para harcamışız. Yani arabanın Türkiye'den Bulgaristan'a gelmesi için bizim eve iki bin dört yüz yirmi beş T L masrafı var.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ee, bu şekilde böyle bir video olsun istedik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İçin teşekkürler.
Videoları bir, iki veya üç yapacağız.
Part halinde.
Ee, part halinde yapacağız. Ee, bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki video Bulgaristan'dan gelecek muhtemelen.
Video beğenmeyi unutmayın. Evet.
Bulgaristan videoları. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.